Bu gece gözlerine bakınca ben onu öldürmek istedim.
Geçti aşkım.
Hani tetiği mermiyle arkadaşlıydı lan bizimki. Sen yaktın beni Kadir. Delirttiler beni!
Kendimden nefret ediyorum.
Ya Menekse içeride yalnız.
Nasıl temizleyeceksin vicdanını merak ediyorum. Sen oğlunun hayatını mahvettin. Onun annesini öldürdün.
Kazaydı o, kaza!
Bugün çok düşündüm. Nerede hata yaptım diye.
Baban gibi bir adamın bunu söylemesi çok önemli Kadir. Sen dilersen ateş tatlı su olur. Dilemezsen su bile ateş kesilir.
Menekse ile Halil yeni bölümüyle Cumartesi akşamı Kanal D'de.